Ağız sindirimin ilk başladığı kısımdır ve tükürük bezleri ağız boşluğuna yirmi dört saat salgı gönderirler. Dişlerle fiziksel sindirim gerçekleşirken tükürük sıvısı daha çok kimyasal sindirime etki eder diyor. Tükürük sıvısında bulunan diyor hangileri glikozit bağının yıkımında tüketir. Arkadaşlar ağızda e, nişasta e, glikojenin kimyasal sindirimi başlıyor. Kim etki ediyor arkadaşlar bunu? Amilaz etki ediyor. Amilaz tabi suyla beraber ne yapıyor? Hidrolizde su kullanılıyor. Maltoz artı dekstrine dönüştürülüyor. Dekstrin. Bakın bu reaksiyonda su tüketiliyor. Evet. Arkadaşlar bakın enzimler kullanılır ama enzimler tüketilmez. Dikkat edin buna. Dolayısıyla bunu alamayız. Mukus arkadaşlar işte besinleri kayganlaştırıyor falan filan. Sodyum, kalsiyum arkadaşlar ağzın pH'in ayarlanmasına etkili oldukları söylenebilir falan. Cevabımız ne oldu? Tüketilen Bursa'dır.